Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Koç burçları için kapattım falımı. Koç ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için inşallah güzel bir hafta olur. Koç burçları sizler için. Evet. Ya niye böyle birine kendinizi böyle sevdirmeye çalışıyorsunuz ya da birine yaranmaya çalışıyorsunuz? Ya bu şey anlamında değil, kendi çıkarınız için değil. Yani karşınızda sizin gibi aynı ruhta olmayan biri var. Sizin onu sevdiğiniz kadar sevmeyen birisi var. Bu onun negatifliği. Bakın bu söylediklerimi yanlış anlamayın. Size sorun yok. Karşı tarafta sorun var. Siz bu kadar alttan aldığınız sürece bu kişi kim olursa olsun, bakın bu kişi kim olursa olsun, sevdiğiniz kişi, eşiniz, dostunuz, yakın çevreniz, ailenizden biri. Bu kişi size her seferinde sizi yaralayacak, size böyle tek şey yapacak, böyle tekme atacak, itecek. Sizi itiyor bu kişi. Siz hala bu kişiye böyle kendinizi sevdirmek için uğraşıyorsunuz. Yazık yani, bence yapmayın. Biraz kendinizi geri çekin. Çünkü şöyle düşünün. Bakın siz de özel olarak yaratılmış Allah'ın bir özel kulusunuz yani. Yani kimsenin sizi ezmesine, kimsenin sizi yaralamasına, kimsenin sizi aşağılamasına, ama bakın bunlar kim olursa olsun izin vermeyin. Çünkü siz kıymetlisiniz. Bakın bu kibir değil, bu ukalalık değil, bir şey değil ama böyle birine böyle ittikçe siz yapışıyorsunuz, ittikçe siz yanaşıyorsunuz. Bunu yanlış anlamayın. O anlamda söylemiyorum. Bakın sorun sizinle ilgili değil, karşı tarafla ilgili. Yani ya şey düşünün ya, beni istemeyeni ben hiç istemem deyip bir kendinizi geri çekin. Dediğim gibi yani bu kim olursa olsun, çok yakınınız bile olabilir. Yani siz gerekli saygıyı gösterin, gerekli hani yakınlık derecenize göre ilgiyi gösterin ama bir yere kadar. Gerçekten bir çizginiz olması lazım. Birilerine böyle kendinizi sevdirmeye çalışıyorsunuz. Bu hayatınızdaki özel kişi ise, eşiniz bile olsa, özel birisi olduğunu düşünelim. Bu böyle bir durumda bile yok yani. Gerçekten karşı taraf anlamıyor. Karşı taraf eksik. Karşı tarafın sevgisiz büyümüş. Karşı tarafın yani sorun karşı tarafta. Ben sizi hani sizde bence sorun yok. İnanın buna. Karşı tarafın bir problemi var. Karşı taraftaki insan bir kere bencil. Bakın böyle bir şey var mı hayatınızda bilmiyorum. Bu genel bir fal. Hepinize olacak diye bir şey mutlaka yoktur. Böyle kendinden emin koçlar da var. Yani aslında koç burçları Mars gezegeni yani şeydir böyle çata çattır, sözünü esirgemez ama böyle belki çok yakınınız, belki sevdiğiniz birisi böyle alttan, yani o kişi aslında sizi böyle eze eze resmen sizi böyle bir şekle sokmuş gibi duruyor. Bence siz kıymetlisiniz. Gerçekten kalbiniz de güzeldir mutlaka. Koçlar öyledir. Genel söylüyorum bunu. Yani daha fazla kendinizi ezdirmeyin. Bu kim olursa olsun söyleyeyim. Şeysinizdir, örnek veriyorum sadece. Bir koç kadınısınızdır. Koç kadını birazcık cadaloz olabilir belki ama yani olabilir. İnsanlar böyle hani illaki bu burç şöyledir falan diyemeyiz. Yani örnek veriyorum. Koç kadınısınızdır. Hayatınızdaki kişi habire sizi aşağılıyordur, eziyordur. Yani böyle sorumluluğu size atıyordur falan. Ya da işte koç erkeğisinizdir. Hayatınızdaki kadın ne bileyim sizi eziyordur, kullanıyordur, eşiniz dahi olsa. Yani burada bir tarafın bir tarafı yani bir tarafta hiç sevgi yok inanın. Bu eş olur, sevgili olur, yani aile bireylerinden biri olur. Yani asıl sorumlu olan karşı taraf. Siz hiç bence o konuda kendinize bir şey söylemeyin ya da kendinize böyle ezik falan hissetmeyin. Gerçekten sinir bozucu bir durum. Karşı taraf sorunlu. Karşı tarafın kompleksleri var. Karşı taraf problemli. Bilmiyorum, hayatınızda böyle bir şey varsa lütfen bu çizgiyi bir belirleyin ve o da haddini bilsin. Bakın o zaman bu sefer size o yaklaşacak. Çünkü bu kendini naza çekmek falan değil, sınırlarını belirlemek. Çünkü bu kişi bundan anlıyor. Hani bazı insan gerçekten bir iki laf söyleyince susuyor ve tırsıyor. Bu da öyle. Bundan anlıyor yani. Ha, kinlenir kinlenmez o sizin sorununuz değil. Otursun düşünsün bakalım. Aynaya baksın bakalım nasıl biri. Gerçekten yani ezilmiş büzülmüş gibi duruyorsunuz. Bence kendinize gelmeniz gerekiyor. Yani siz o kişiden daha sosyalsiniz. Siz o kişiden daha sevilen birisiniz aslında. Belki de bunun kompleksleri var diyorum. Belki de bunun kıskançlıkları da vardır. Her kimse bu. Lütfen kendi kıymetinizi bilin ve hayatınıza güzel zamanlar başlıyor ve silkeleneceksiniz bence. Yani yeter diyeceğiniz zamanlar başlıyor. Kendi kıymetinizi bilin ve eğer bu kişi özel hayatınızdaki kişi ise size daha çok değer veren birisi çıkacak zaten karşınıza. Yeter ki oradaki şeyi bir üzerinizden atın yani. O kişinin baskıcı tutumu, Kontrolcü tutumu böyle gerçekten çok sevimsiz birisi. Uzun bir yola gideceksiniz. Bu yol size o kadar iyi gelecek ki ihtiyacınız da var. Belki uzun zamandan beri tatil yapmıyorsunuz. Belki de bunaldığınız iş yerinizden böyle bir tatil ihtiyacı hissediyorsunuz. Uzun bir yol çıkmış önünüzde. Gideceğiniz bir yol var. T harfi birisinden haber alıyorsunuz. Biriyle ağız ağıza vermiş muhabbet mi ediyorsunuz? Artık böyle bir restleşiyor musunuz bilmiyorum. Bayağı yakın temas içinde biriyle konuşmanız var. Bu arada bir de bir hakkınız yenmiş olabilir mi sizin? Bu bir şey ama maddi bir şey ya da işle ilgili bir şey. Bir şey iş yerinde bir başarı elde etmişsiniz. Birisi bundan nemalanmış. Yani çevrenizde böyle fesat insanlar çevirmiş sanki. Yani işte bir şey ne bileyim satışlarınız çok olmuş. Örnek veriyorum, iş yeriniz böyle bir yerse işte bu kişi diyor ki aa işte ben yaptım, ben yaptım diyen birisi var. Sanki böyle bir şey hakkınızı böyle almaya çalışan biri var ya da maddi anlamda size gelecek olan bir kısmeti engellemeye çalışan birisi var. Hakkınızı almak isteyen birisi var ama başarılı olamayacak. Zaten foyası ortaya çıkacak ya da işte belki yasal bir şey başlatırsınız ve hakkınızı alırsınız. Eğer böyle bir durumsa tabii. Uzun yol var dediğim gibi bir konuda böyle kuvvetleniyorsunuz ya. Gerçekten sevineceğiniz şeyler yaşayacaksınız hayatınızda. Ezdirmeyin kendinizi sevgili koçlar. Ezdirmeyin. Ya tamam siz böyle böyle çıkışırsınız, böyle bir anda alevlenirsiniz ya da işte herkes sizi böyle ne bileyim bir şey başlatan gibi görebilir ama aslında değil, sinsi olan insanlar var çevrenizde. Bu kişi mesela, bir de bu hani dedim ya iş çevresi artık ailede bir paylaşım mı? Yani onlar kendi göstermiyorlar da alttan alttan sinsi sinsi böyle fitnelik çıkarıyorlar. Sonradan siz de böyle biraz şey olunca aa işte sinirlendi, aa asabileşti falan diyebilirler yani. Böyle tipler vardır, çok tehlikeli. Kendi kıymetinizi bilin derim. Güzel olaylar yaşayacaksınız. Bekarsanız yeni biriyle tanışabilirsiniz. Sorunlu bir ilişkiniz varsa bence bırakın. Yani bitsin. Çünkü siz kendinize zulmediyorsanız ama bunun farkında değilsiniz bence ya. İşte ben ne yaptım ki, ben yaptım, işte benim suçum falan deyip kendinizi yargılıyorsunuz sanki içten içe. Değişik. Umarım böyle bir şey yaşarsanız kendinize gelirsiniz, silkelenirsiniz ve kendi kıymetinizi bilirsiniz.
Yani çevrenizde zaten sizi seven insanlar var. Sevdiriyorsunuz da kendinizi. Bilmeyenler de bilmesin. Yani o da onların suçu ya da onların kişiliği. Parayla ilgili kısmet kapılarınız açık. Para anlamında bolluk bereket var hayatınıza. Ya işlerinizde ilerleme var ya bir para geliyor bir yerden, yüklü bir para. Yani kısmetli para anlamında şanslısınız gerçekten. Bir manevi anlamda ya da çevrenizdekiler anlamında çok şanslı değilsiniz galiba. Hatta bu diyorum ya, en yakınlarınız bile olabilir bu. Bekarsanız mesela ya da işte hayatınızda kimse yoksa en yakınlarınız bile olabilir. Anneniz böyle biri olabilir. Ne bileyim babanız olur, o olur, bu olur. Yani bir de böyle size bu kişi mi bilmiyorum ya da başka bir böyle yapışmış olan biri var ya, hala sizden medet uman, hala sizden bir şeyleri koparmaya çalışan. Belki de bu kişiye mesafe koyacaksınız, size yapışacak böyle bir sülük edasıyla böyle yani işte benim şuna ihtiyacım var, ay benim böyle böyle mık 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 ya da bir kendini acındıran birisi var. Eğer hayatınızda hani demin dediğim gibi biri varsa onu biraz böyle dışarıya doğru atarsanız yapışacak size, merak etmeyin. Kullandırmayın kendinizi, biraz uyanık birisi bu. Menfaatçi. Menfaatleri için yapışıyor, menfaatleri için birilerinden konuşuyor. Bir çıkarı olmadan kimseyle konuşan biri değil, asosyal birisi. Yani sevimsiz birisi. Birisi var, şeytana pabucunu ters giydiren birisi var resmen böyle. Ya etrafınızda ne kadar şey insanlar var ya, böyle size uygun olmayan fitne fesat insanlar var. Bu kişi dışarıda, diğer dediğim diğeri hani yakın çevrenizde sanki. Kendi pislikleriyle boğulsunlar diyelim. Ne diyelim yani, kim kötü ve şeyse. Ya bazen sevilmediğinizi düşünüyorsanız sizi böyle sanki böyle sevilmediğinizi düşündüğünüz kişiler değil, asıl böyle çok böyle birlikte olduğunuz yakın çevrenizdeki kişilerle ilgili sorun var. Aslında normalde hani sevilen birisiniz gerçekten. Ama sanki Ya bazen anlaşılamamak gibi bir şeyiniz oluyor sizin. Ya kimse beni anlamıyor diyebilirsiniz. Yani kendi aileniz bile anlamıyor gibi düşünebilirsiniz. Gerçekten ama yani şey değil, sizin gibi aynı kafa yapısına sahip birileri yokmuş gibi çevrenizde ya. Yani çevrenizdeki insanların tek derdi şey olmuş. Çıkar, para, şey. Tam bu genel bir şey olabilir herkes için de. Sizin çok yakınlarınızda da bu. Yani böyle bir şeyi konuşabileceğiniz biri yok. Anladınız mı? Sizin istediğiniz o aslında. Bir şey konuşayım ya, ben bir danışayım, bir konuşabileyim ya da ne bileyim işte beni anlasın diyebileceğiniz bir. Biraz sığ insanlar var çevrenizde. Böyle bir yüzeysel işte. Aa canım, aa, ne haber ya, nasılsın falan böyle. İşte aa işte şey mi? Aa, acıktın mı? Bilmem ne yaptın mı falan böyle örnekler veriyorum sadece. Böyle insanlar var. Ama gerçekten güçlüsünüz ve daha da güçleneceksiniz. Bir takım başarılar elde ediyorsunuz hayatınızda. Yani o zaman işte insanlar hani böyle daha çok size alkışlayacak insanlar olacak belki de ya da siz bile belki şaşıracaksınız bu kadar bir konuda başarı elde edeceksiniz ya da işte maddi anlamda ilerleyeceksiniz belki de, bir başarı var hayatınızda. Çevrenizdeki insanlar da o zaman hani böyle daha çok herhalde ilgi gösterirler size gibi duruyor sevgili koçlar. Başarı var hayatınızda gerçekten. Yani ne başarısı falan demeyin, işte ben şuyum, ben ev hanımıyım, ben çalışmıyorum, ben şunu yapmayayım demeyin. Her türlü yapmak istediğiniz bir şeyler varsa kafanızda, böyle olan insanlar için söylüyorum. Yani böyle sadece oturup böyle duran insan, ne bileyim ev hanımısınızdır, bir şey yaparsınız, bir şey satarsınız, işe başlarsınız, o işte ilerlersiniz, hiç belli olmaz. Ya da bir koç erkeği olarak işte iş değiştirirsiniz, yeni iş açarsınız, herkes size aa nasıl olacak bu, nasıl yapacaksın, becerebilecek misin derken ilerlersiniz, şaşırırlar. Yani hayatınızda bir insan bir şey yapmak isterse her şeyi yapar bence. İyilikle, doğrulukla ilerlerseniz her şeyi yapabilirsiniz. Zaten sizler genelde de böyle çalışkan insanlarsınız. Yani çok şey değildir koçlar. Hani böyle işte kaytarayım bilmem ne yapayım değil. Aklına koyduğunu yapar. Yeter ki inansın, güvensin, birileri ona destek olsun. Yani şey anlamında işte yapabilirsin desin yeter ki bir koç. Ama mutsuzsa biraz böyle yan çizip bırakabilir. Yarım bırakma gibi bir şey olabilir. İşte bunu da güçlendirecek çevresinde insanlar olması lazım. Yapabilirsin, hadi yap, biz seninleyiz, hadi biz de destek olalım diyecek insanlarla yolunuza devam edebilirsiniz ve başarı sizinle sevgili koçlar. Tekrar görüşürüz. Her şey o güzel kalbinize göre olsun inşallah. Hoşça kalın.